Merhaba sevgili dostlarım, kanalımıza hoş geldiniz. Firuze Yorumcu ben. Sevgili güzel gönül dostlarım, sizlere sağlıklı, huzurlu, bereketli bir hafta diliyorum. Yüce Rabbimin nuru, bereketi üzerinize olsun. Yüce Rabbim tez vakitte selamete ermenizi nasip etsin. Maddi manevi yollarınızı açsın. Dilerim sevgili dostlarım, her şey gönlünüzce olsun. Kolektifin en yüksek hayrına olsun diyerekten de fincanımı kapattım. Ve bu videoyla karşılaştıysanız zamansız zamanıdır videolarım. Siz size uyanları alın. Tabii ki enerji uymuyorsa da evrene iade edin sevgili dostlar. Eril ve dişil arkadaşlarım, biliyorsunuz ki fallarımız kolektiftir, bireysel değildir. Bunu da ayrıca hatırlatmak istedim. Şu an özel randevu almıyorum. Bunu da ayrıca bilginize arz ederim sevgili dostlarım. Dün kart çekmeyi unutmuştum. Gerçekten video bittikten sonra aklıma geldi. Ama şimdi inşallah bugün sizler için de birer tane kart çekeceğim. Bakalım duru görü enerjim siz fal sever arkadaşlara neler fısıldıyor? Kesinlikle gaybtan haberdar değilim. Kesinlikle de müneccim değilim. Anlık enerji okuması yapıyorum ben de sevgili dostlar. Desteğinizi lütfen eksik etmeyin. Beğen tuşuna basıp kanala abone olmak, alma verme dengesi, buradaki emeğin, hizmetin karşılığını da bu şekilde sağlamış olursunuz. Ben ne kadar beğen tuşuna basın desem de o kadar çok beğeni düşüyor. Ne kadar abone olun desem de abone olmadan 25 dakika doya doya izleyen arkadaşlarım, burada bir emek var ve bu emek haktır. Sizlerden ricam, abone olmadan izlediğiniz için bir zahmet abone olarak buradaki enerjiyi çoğaltmış olursunuz diyorum. Bakalım bugün neler fısıldıyoruz. Haydi bakalım, enerjilerinizi bana gönderin. Evet, büyük bir sıkıntı atlatmışsın. Ve bu sıkıntıda bir gözyaşı akıtmışsın. Ya 3 gün, ya 3 hafta, ya ayın 3'ü, ya 13'ü, ya 23'ü ya da saat 3 gibi. Bakın burada bir sıkıntı atlatmışsın ve gözyaşlarına boğulmuşsun. Bu sıkıntı atlattığında yanında bir erkek varmış. Bu erkek düz suratlı. Evet bak görüyor musun? Düz suratlı ve gözlüklü bir erkek varmış yanında ama. B ve E harfinde, A harfinde bir erkek varmış yanında sevgili arkadaşım. İkiniz bir sıkıntı atlattıysanız, aranızda bir sorun varsa bu erkeğin ayağı tekrardan çıkmış, bu erkek yine geliyor. Ve burada bir kucaklaşma, evet burada bir hasret giderme enerjisi de yansımış. Erkek ayakkabısı çıkmış ve erkek ayakkabısı temiz yansıması iyidir sevgili arkadaşım. Belki de erkek ayakkabısı rüyanda görmüşsen yine söylüyorum ki temiz olması iyiliktir, bolluktur, berekettir ve aranızda bir sıkıntı varsa bu sıkıntının bitmesine işarettir ayakkabı. Evet, soğuk ve uzak.
Egolu, sanki böyle düşmancasına bir davranış sergileyen enerjiyle enerjim tuttu. Bu sizin aklınızdaki kişi olabilir veya da şu an en yakın çevrenizde de olabilir. Ve bu kişi sizi merkezinize yakın tutmamış, kendi hayatında sizden gizlediği, size karşı gizemli ve kötü davrandığı durumların enerjisi yansıdı. Ve şu an sizde bu kişi bir travma yaratmış olduğunu görüyorum. Bir takım bağımlılıkları var bu kişinin ve sizden gizlediği bazı durumlar var olduğunu gösteriyor. Bu kişinin şunu söyleyebilirim ki bağımlılıkları belki sosyal medya, belki farklı bir noktada bağımlılığı vardır ya da aile bağımlılığı vardır, bilemiyorum. Kolektife baktığımız için burada tabii ki bam yememek adına da bağımlılık diyoruz. Siz onları lütfen uyarlayarak dinleyin. Bu kişinin bazı bağımlılıkları var ve sizden gizlediği var ve aklınıza ne geliyorsa bunu çok net söyleyeyim sevgili arkadaşım. Bu kişiyle ilgili bir şeyler görecek, bir şeyler öğreneceksiniz. Ama sizden gizlediği ve gizemli davrandığı konuyla ilgili bir şeyler önünüze gelecek. Ve size burada belki de bağımlılığı vardı. Belki de bu kişi gerçekten size çok sadık ve size karşı çok bağlıydı. Ama belki de bunu gizliyordu. Belki de bunu size göstermiyordu. İşte bunlarla ilgili de bir şey öğrenebilirsiniz. Hadi ya, sen beni seviyordun. Peki seviyordun da niye göstermedin? Hani ilgiliydin, bana karşı hassastın. Çünkü bazı insanlar gösteremez. Bazı insanlar hissettiremez. Bu kişi de belki de bu şekilde enerjisi olabilir. Anlatabildiğim kadarını anlattım inşallah. Burada bir şeyler gizliyor, kapalı kutu gibi ama buradaki durum sevgili arkadaşım, iletişiminiz yok. Bunu net söyleyeyim ve yaklaşık 8 ve 9 gündür ya da 8 ve 9 vadedir iletişiminiz bu kişiyle yok. Ama sizi özlüyor, sizinle ilgili burada yine söylüyorum, sizinle ilgili burada ciddi bir şekilde özlem enerjisi var ama kimseyle yaşamadığı ve kimseden görmediği ilgiyi ve sevgiyi özlüyor bu kişi. Sizin ona hissettirdiğiniz duyguları, kimsenin ona hissettirmediğini, sizin ona heyecan kattığınızı, sizin ona neşe kattığınızı, sizin ona bolluk ve bereket enerjisinden çok iyi geldiğini ve gerçekten size aslında bir haksızlık yaptığını da ve bu haksızlık karşısında fazlasıyla direnmiş olduğunu da görüyorum. Ama şu an enerjisi gerçekten çok net yansımış. Bu kişiyle ilgili senin bir iletişimin olabilir sevgili arkadaşım.
Ve bu birkaç gün içerisinde olabilecek olduğunu da hissediyorum. Çünkü bu iletişimi almadığınız için siz şu an sıkıntıdasınız. İş hayatınıza, çevrenize, sosyal çevrenize de odaklanamıyorsunuz. Çünkü bu sizin özel hayatınızdaki sıkıntı iş hayatınıza ve sosyal çevrenize de yansıyor. Ama aranızda bir alma verme denge sıkıntısı var. Ve bu alma verme denge gerçekten çok önemli ilişkilerde, iletişimlerde ama size söyleyemediği, size anlatamadığı, kendisinde böyle gizem havası yaratan bu kişiyle sizin bir iletişiminiz olacak. Aslında şöyle bir durum var. Bu kişi belki de diyorsunuz ki bu kadar zamandır aramadı, benden gitti. Bu kişi aslında gittim havası yaratıyor ama sizden gidememiş. Enerjisini, bağını sizden kopartamamış sevgili arkadaşım. Aslında bu sizin ruh ikiz aleviniz gibi, bakın çok net gösteriyor ki bu kişi şu an bir sıkıntıyla uğraşıyor. Bir çatıştığı ortam var bunun. Bir ortamda çatışma enerjisi var. Aslında bu kişi değişimi kesinlikle kabul etmiyor. Kendisi değişse çevresi de değişecek. Bu kişi değişime kapalı. Yani bu düz bakan inatçı bir yapıda. Ve size bakıyorum, siz değişime açık ve gerçekten çok fazla böyle kültürel, çok fazlasıyla akıllı, çok fazlasıyla sorunları çözme odaklısınız. Ama ona bakıyorum, o değişimi kabul etmiyor. Ve sürekli bu bulunduğu ortamla da çatışma yaşıyor. Ve bu insanlar bu kişiye iyi gelmiyor. Ve yaşadıkları ciddi bir şekilde buna sıkıntı veriyor ve şu an bu kişi en yakın çevresiyle bir çatışma içerisinde ve size bakıyorum, olaylar, durumlar, yaşadıklarınız sizi çok fazlasıyla olgunlaştırmış ve siz şu an içinize kapanmışsınız. Ve şu an tabii ki bu içinize kapanmanız karşı taraftan gelecek bir hamle, bir telefon, bir iletişimle tekrardan enerjiniz yükselecek. Çünkü takıldığınız durumlar var, takıldığınız olaylar var ve kötü günleri ve deneyimleri ciddi bir şekilde zihninizden atmanız kolay olmayacak. Ama karşı tarafın tabii ki bu enerji, karşı tarafın ilişkiye verdiği çabayla, mücadeleyle, size karşı adımlarıyla belki burada enerjiler değişebilir. Bunu da net bir şekilde söyleyeyim. Ve burada dediğim gibi biraz sorumluluk korkusu da var bu kişide. Bu kişinin aslında daha önce bu kişi de bir ihanet görmüş. Bu kişide güven sorunu da var sevgili arkadaşlar. Bu kişide güven sorunu da var. Aslında bu kişi çok kendini burada kasıyor. Gerçekten korku enerjisini de çok çalıştırıyor. Ve ben burada yine söylüyorum ki birkaç vakit içerisinde, yani bu birkaç gün içerisinde bu kişiyle aranızda bir iletişim olacak diyor. Çünkü burada bir güneş enerjisi yansımış ve ayrıyeten de bir erkek ayakkabısı da yansımış.
Bir şeylerin hesabını sormak istiyorsun ve burada artık gerçekten bir şeyler netleşsin de istiyorsun. Kavuşmalar var mı? Var. Ama bir düşmanınız var. Bu düşmanınız kahru perişan oluyor. Çünkü gerçekten bu düşman çok fazlasıyla zarar vermiş. Ve şöyle de bir durum var ki çekirge bir sıçrar, iki sıçrar, üç sıçrar değil mi sevgili arkadaşlar? Dört sıçrar ama beşincisinde yakalanır. Bu düşman yakalanıyor kötülük yaparken ya da biri gelecek size bunu söyleyecek. Ve burada lütfen temkinli ve dikkatli olun, sıkıntı ve problem yaratabilir diyor. Ve gözyaşlarıyla burada önemli olan bir de hastalığınla ilgili iki vakittir sınandığını görüyorum ve bu senin enerjini çok düşürmüş. Hem gözyaşı hem de hastalık. Ve şu an bir sıkıntıdasın ve bu sıkıntıyı atlatıyorsun sevgili arkadaşım. Biraz rahat, biraz böyle daha iyi kendini ifade edebileceğin ve toparlanabileceğin de bir süreç başlıyor. Biraz enerji olarak kendini kapatmışsın. Büyük ihtimal şimdi burada biliyorsunuz kolektife baktığımız fallarda bazen enerjiler bizi zorlayabiliyor. Bazen kişi kas katı kesilir, böyle kapatır kendini ve aurası gerçekten çok düşüktür ve enerji tamamen kitlenebiliyor ve bu kişi de kendini hem gözyaşıyla hem de hastalıkla enerjisi düştüğü için şu an kendini kapatmış ve burada tekrardan önü açılmaya başlayacak. Nasibiyle, kısmetiyle, bahtıyla, şansıyla ilgili de birkaç haftalar içerisinde birer birer güzel gelişmeler, göz aydınlıkları yaşayacak. Aslında sabrının karşılığını alacak bir ödül bekliyor bu kişiyi. Eşler arası diyalog, eşler arası bir inatlaşma, bir zıtlaşma görüyorum. Uzun süredir de bu inatlaşma ve zıtlaşma devam ediyor. Ama bu inatlaşma ve zıtlaşma enerjisi bozulacak sevgili arkadaşım. Burada çalışılıyor. Tabii ki gelir ve gider konusunda denge sorunu da var. Son zamanlarda bir yoksunluk çekiyorsunuz. Böyle enerji olarak bereketsizlik enerjisi de yansımış. Çünkü burada çok fazlasıyla evli çiftler göze geliyorsunuz. Bir de burada bir bebek özlemi hissettim. Büyük ihtimal uzun zamandır bir bebek özlemi, belki de bir bebek hayaliniz, belki de bir bebek planınız var. Ama bu ayın sonuna kadar sanki böyle bir müjde alacak olduğunuzu da söyleyebilirim size. Evet, burada çalışmayla ilgili yetmeme, hani burada gelir ve gider konularında dengesizlik, sıkıntı var ise yine söylüyorum, burada bir fırsat geliyor. Aslında bu ek işle ilgili olabilir ve özellikle yeni bir şeyler bekliyorsanız yeni bir başlangıç, yeni bir iş ortamı ya da yeni bir ek iş ortamı da olabilir. Bir kazanç sağlanacak ve burada aslında gelecek haberler, gelecek teklifler ve sizin ruhunuzu okşayacak olduğunu da gösteriyor telveler sevgili arkadaşım.
Ve yoğun bir düşünceye girmişsin, biraz muallakta kalmışsın. Yüreğin dalgalı ama yeni biri hayatına gelmek üzere. Bu yeni biri gerçekten enerjisi çok güzel ve birkaç falda bu yeni enerjiler karşıma çok sık çıkmaya başladı. Yeni biri girecek. Çok fazla burada kartlarınızı açık oynayacak olduğunuzu hissediyorum. Ve gerçekten bu kişiyi tanımaya çalışın sevgili arkadaşım. Tanımaya çalıştıkça da kendisini de araştırın bence. Enerji olarak çok yüksek bir enerji ve toprak ve özellikle burada hava elementine mensup olabilir. Yeni birileri geliyor hayatına. Yeni birileri geliyor ama sen çok kaskatı kesilmişsin ve güven problemin var ama kişiye yeni enerjiyi kabul edersen, değişim enerjisini kabul edersen kişiyi bence araştır. Sosyal ortamda ya da iş çevresinde kendisini araştır. Gerçekten kendisi çok berrak ve çok naif bir kalbe sahip. Bu kişi senin kalbine çok iyi gelebilir. İzin verirsen, yeni kişiye izin verirsen. Bu kişi bir tevafuktur sevgili arkadaşım. Şimdi her ikisini de desteklemek istiyorum. Evet, yeni enerji geliyor, yeni bir aşk geliyor. Ayağını yerden kesecek. Oo, akmıyor. Hane çok kalabalık. Hane sıkıntılı. Akmadı. Hane sıkıntılı. Ben bir kart çekmek istiyorum. Tüm enerjimi melek kartlarına veriyorum. Lütfen siz de kartlara ve enerjilere güvenin sevgili arkadaşlar. Oo, romantik ilişki ama gerçekten enerjiyle çalışıyor arkadaşlar. Her şey enerji. Romantik bir ilişki geliyor. Evet geliyor. Bir tane daha çekmek istiyorum. Unutmadan. Benim aklım taksitli çalışabiliyor bu hastalıktan sonra. Ah, sağlığının düzelmesi. Yemin ediyorum az önce ne dedim? Hem gözyaşı hem de sağlıkla sınanmışsın. Sağlığın düzeliyor. Ya bu kadar güzel bir duru görü olabilir mi? Elhamdülillah Yüce Rabbim konuşturuyor beni. Başarı geliyor. Ne dedim? Yeni bir iş, değil mi? Az önce ne dedim? Ek bir iş de olabilir. Ama başarıyı getiriyor. Aldım ve kabul ettim diyelim. Evet. Şimdi burada güzel kartlar, güzel enerjiler geldi. Bir yola çıkma gibi bir durumunuz var. Niyetinizde, hayallerinizde bu enerjiyi hissediyorum ve bununla alakalı planlar yapılıyor. Belki de şu an taşınmayla da ilgili bu yolculuk olabilir. Bir ev bakmaya gidebilirsiniz. Belki bulunduğunuz yerden farklı bir şehir, farklı bir ilçe olabilir. Ama burada bir planlar var. Tabii ki düşüncelerde geçiyor, konuşmalarda geçiyor. Ama tabii ki biraz gecikmiş haberleriniz de var. 11 ve 13 gün içerisinde niyetinle alakalı, hani bu planınla alakalı bir haber alıyorsun sevgili arkadaşım. Bir tane de onun için kart çekmek istiyorum. Mükemmel bir zamanlama. Ya arkadaşlar çok güzel enerjileriniz var. Mükemmel bir zamanlama geliyor.
Evet, burada dileğinle ilgili mükemmel bir zamanlama geliyor ve burada evet bununla ilgili görüşmeler, bununla ilgili haberler alıyorsunuz ama artık arkanıza bakmamanız lazım. Siz arkanıza baktığınız zaman kilitleniyorsunuz. Çünkü bu yeni bir değişim, yeni bir ortam enerji olarak da size çok iyi gelecek sevgili dostlarım. Sizin için gerçekten bu sıkıntı, bu karamsarlık, bu hanede, bu bulunduğunuz noktada yaşanmış olaylar çok ciddi bir şekilde kafanızı sizin karıştırmıştı. Tabii ki planlar yapıyorsunuz, devreye girmiyor. Tabii ki haberler size gecikmeli geldiği için de enerjide, auranızda düşüklük olmuş. Ama şimdi burada sıkıntıları, buradaki durumları artık geçmişte bırakıyorsunuz ve yolunuza bakıyorsunuz. Yeni bir ortam, yeni bir düzen ve planlarınla ilgili artık burada yaşadığın daha önceki aksilikler, uğursuzluklar tabii ki bunlar da geride kalıyor ve inşallah burada bir anahtarla ilgili göz aydınlığım var. F harfi var, S harfi var. Özellikle B ve I, Ö'ler ve D'ler ve çok net yansıyan K'lar, I'lar çok net. Kahve bize veriyor arkadaşlar. Tarih de verir, isim de verir. Yeter ki enerji tutsun. Adınızda ve soy isminizde olabilir diyor. Bir tane daha kart çekeceğim ya. Ah, birkaç hafta içerisinde. Evet, bakın birkaç hafta içerisinde geliyor. Birkaç hafta içerisinde. Birkaç hafta içerisinde güzel enerjiler, güzel gelişmeler geliyor. Evet, şimdi burada düşmanlarınızın kafa kafaya vermiş plan yaptığını görüyorum. Yine bir plan, hanenin içerisine sızma planı. Ve bu düşmanlarınız sanki iki kişiyle bir olmuş da sizin hanenize sızmak istiyor. Ama siz bunlardan daha güçlüsünüz. Biri çok pasif bu düşmanınız. Diğeri biraz böyle iri yapılı, böyle gövde olarak iri yapılı yansıdı. Belki kişi kapalı olduğunu gösteriyor ama gövdeden iri yapılı ben hissettim, bilemiyorum. Siz düşmanınızı daha iyi tanırsınız. Bu kişi sizin hanenizin her noktasını, detayını çok iyi bilen bir kişi. İki kişi kafa kafaya vermişler ve bu kişilere karşı lütfen dikkatli olun sevgili arkadaşım. Belki bu bulunduğunuz noktada ayağınızı kaydırmak, belki de siz taşınmanız adına kötülük, böyle bir tartışma, bir sıkıntı yaratabilir diyor. Buna karşı temkinli ve dikkatli olalım. Tedbir bizden, başarı Rabbimden. Bakın buradaki yansıyan, şu görüyor musunuz? Buradaki yansıyanın aynısı burada da var. Pusuya yatmış bu sinsi düşmanlarınız. Evet.
Bunlar evet. Belki de bunlar sizin eski çevrenizden de olabilir. Ama siz bunlardan daha güçlüsünüz. Durduk yere bir kaos yaratabilirler. Durduk yere size bir sıkıntı verebilirler. O yüzden dedim temkinli ve lütfen dikkatli olun diye sevgili dostlarım. Çok fedakarlık yapmışsın, çok fazlasıyla emek vermişsin, sevdiklerine çok zaman ayırmışsın ama en yakınlarına bile kırgınsın, kıymetini bilmemişler ve gerçekten hepsinin burada artık bir gizem yaratılmış bir kişi var. Hepsinin burada çözülmesi lazım diyorsun. Birine hesap sormak istiyorsun. Evet, en yakınından birisine hesap sormak istiyorsun. Ve bu kişiyle ilgili mal, mülk, para bilemiyorum ama burada bir hesap sorulacak. Ve bu hesaptan sonra kafan netleşecek ve ikileme düştüğün konuda da aydınlanacaksın. Aslında bu hesabı sorman gerekiyormuş. Bu hesabı sorduktan sonra bu sayfayı da kapatıyorsun sevgili arkadaşım. Hukuki süreçlerde darlanmış olduğunu ve burada biraz sıkıntı enerjileri yansıyor. Ve bu hukuki sürecin içerisinde bir mahkemede bir sonuç olarak elinizden bir kısmı para çıkabilir. Ve sanki burada evet bu ayın sonuna doğru olabilir ama bu mahkeme bu ayın sonuna doğru olabilir. Elinizden bir tutam para çıkacak sevgili arkadaşım. Ve burada daha çok sanki bu aile mahkemesi, iş mahkemesi olabilir. Bir şeyler dönüyor ama burada. Evet, yanlış etkiler, yanlış insanlar, yanlış çevre. Bu kişi bu yüzden bu mahkemeyi yaşıyor. Belki de aile içerisinde bir mahkeme kurulacak, bilmiyorum ama atlatmanız gereken 3 tane sıkıntı var. Bu 3 sıkıntıyı atlattıktan sonra sevgili arkadaşım, sonrası önünü görmeye başlıyorsun. Evladınıza bir nasip, bir kısmet geliyor. Bu nasip ve kısmet bekarsa bununla ilgili, eğer ki nasibi ve kısmeti eğitim ve kariyer hayatında ya da geleceğiyle ilgili planlamalar yaptıysa, bir beklentisi var ise bununla ilgili, ama hanenizden birine nasip ve kısmet geliyor sevgili dostum. Bununla ilgili bir gelişme, uzak telefon, uzak iletişimle alacaksınız bu haberi. Beklentiyle ilgili gelişmeler var, parayla ilgili gelişmeler var olduğunu da görüyorum. Bu parayla ilgili gelişmeler başladığı zaman da önceliklerin, isteklerin ve arzuların olacak, borçların olacak ve burada borçlarla ilgili bir yapılandırma, borçlarla ilgili bir kolaylık gelebilir diyor telveler bizlere. Dilerim ışık olur, dilerim şifa olur, dilerim müjdeler olsun. Sevgili fal sahibi arkadaşıma 21 dakika dolu dolu konuştuk ama bir kart daha çekeceğim.
Hazırsınız dedi. Ay ya <laughs> ben sevinçten kartlar elimden uçtu. Hazırsınız. Siz değişime hazırsınız. Siz gelişmelere hazırsınız. Siz bolluk, bereket, güzellik enerjilerine, siz ne diliyor, ne istiyorsanız o muradınız, o hacetinizle, o haberle ilgili hazırsınız sevgili arkadaşım. Aldım ve kabul ettim diyorum ve sizleri en güzeline emanet ediyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın sevgili dostlar. Burada kanala abone olarak da desteğinizi eksik etmeyin lütfen. Sizleri seviyorum, saygı ve selamlarımı gönderiyorum.